Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle League of Legends'da Mid rehberi yapıyoruz. Ve yanımda Eren var. Merhabalar Eren.
Aleykümselam kardeşim.
Tamam kanka. Selam verdiğimde. <laughs> Aleykümselam demiyorsun. Güzel. Neyse. Karşımızda Fizz var. Fizz sıkıntılı bir matchup. Qiyana'ya karşı özellikle. Mid rehberimizde zaten Qiyana oynayacağız bugün. Yani ilk maçımızı Qiyana ile yapalım. Zaten 1 vs 1'den biliyorsunuz. 1 vs 1'in çekiliş sonuçlarında sol üst köşede ya da sağ üst köşede bir yerde görürsünüz artık. Fark etmez yani. Bir yerde göreceksiniz kimin kazandığını. Yani oradan bakarsınız zaten, kazananlarla iletişime geçtik. Kodlarını verdik. Artık bir sonraki çekilişte çıkmayanlara umarım çıkar. Umuduyla videomuza geçelim. Önce Red'in oraya gidelim. Belki yardım lazım olur. Şimdi Qiyana güzel bir ablamız. Birazcık bahsedelim. Kendisi elementlerin kraliçesi, namı diğer imparatoriçesi. 3 element alıyor pasifimiz. Yani W skill alıyoruz zaten. Birisi su elementi, birisi çalı yani orman, birisi de toprak. Toprak elementi ekstra hasar vurmamızı sağlıyor. Çalı elementi ise görünmez olmamızı falan sağlıyor. Yani hasar almaz hale geliyoruz. Su elementi de rakibe stun ve slow atıyor. Yani artık düz vurursanız slow atıyor. Vurmazsanız stun atıyor bir saniyeliğine. Zaten skill'leri Q yeteneğimizle kullanıyoruz. Yani aldığımız elementleri, namı diğer. E yeteneğimiz rakibin üstüne atılıyor. Yani güzel bir mesafe kat ediyor. Zaten birçoğunuz biliyorsunuz da ben bilmeyenler için anlatayım yine de. Sonra beni linçlemeyin yani. Karşımızda zaten Fizz var. Fizz sıkıntılı bir matchup. Bakalım karşısında ne yapacağız. Yani Qiyana'yla karşısında oynamaktan en nefret ettiğim şampiyonlardan birisi olabilir açıkçası. Bakalım Jungle'ın yardımıyla falan bir şeyler deneyeceğiz artık. Aa, vurmayacaktım. Neyse. Zaten bizim ilk önceliğimiz 3 level olmak. 3 level olana kadar kesinlikle trade'e girmemeye çalışacağız.
Ben neden böyle oynadım şimdi ya? Neyse hemen bir su elementimizi alalım. Zaten pasifinizle yani W'nüzle aldığınız elementler birimlere yani işte kuleye atıyorum, işte minyona, orman yaratığına veya rakip şampiyona ekstra bir hasar veriyor. Ki zaten Fizz'i ne kadar ekstra bir hasarla toplayabilirsek şöyle güzel. Zaten Qiyana'nın en sevdiğim kombosudur. Su elementini alıp EQ atıp sonra W ile hızlıca toprak alıp elektriği patlatmak. Şöyle bir tane daha vuralım. Güzel. Kuleden de yemedik. Harika. <clears throat> Güzel. VS'de öndeyiz. Bir totemimizi atalım aşağı doğru. Red'ini kesmiştir zaten. Jax var jungle'da. O bir tık sıkıntılı. Biz çalıyı alalım ne olur ne olmaz. Çünkü her an gelebilir. Ve ben hazırlıksız yakalanacakmış gibi hissediyorum. Yemedi ya. Ben E'sini direkt atar diye düşündüm de. Atmadı. Olsun. Sıkıntı yok. Hala biz öndeyiz. Ben yine bir çalıyı alayım. Mouse click yemeyi bırakırsam eğer düzgünce minyon kasmaya başlayacağım. Sana bir tane düz vurmak istiyordum ya. Hayallerimi yıktın şu an. Teşekkürler. Güzel. Sessizce git orada ağla şimdi. Ağlama ya da ya. Sonra ben ağlıyorum. Şimdi koridoru bu şekilde bırakmak istemiyorum. Hızlıca ittireceğim. Şöyle şunu da alalım. Tamamdır. Kulenin altına gitmedi ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Hiç oyalanmayacağım şu an onunla. Eren ne durumda? Eren yine ittiriyor. Bir kez ölmüş. Toplar o. Sıkıntı yok onda. Eren toplarsın değil mi?
Ben her zaman topluyorum yani. En başta kötü oynamam pek ileriki etkilemiyor.
Umarım öyle olur. Ben toprak elementiyle base attım değil mi? Kendisi vermedi. Öldüğümüzde veriyordu gerçi, doğru. Şöyle ben de vurayım da. Şu peksimet'i alanlar beni biraz sinir ediyor açıkçası. Yani ekstra 3 dakika, 3 dakikada bir pot veriyor. Bayağı iyi yani. 6 level oldu. Bana oynamayı deneyecek bu arada. Kesinlikle deneyecek.
Ama şöyle ki ben de 6 level'ım. İttir, ben kule altı takılayım bir tık ya. Tamamdır. Onu atamasak bile SS'imizi atalım. O değseydi çok tatlı olurdu. Bu bana oynayacak bu arada. Oynamaya çalışıyor. Hadi bay bay. Fizz kötü oynuyor biraz ya.
Of!
Yine istediği şeyi yapamadı.
İstediğim şeyi yapamadım değil. Jax geldi üstüme stun attı. Hareket edemedim ve öldüm. 10 canlı gınar kaçtı.
Bazen oluyor öyle şeyler, yapacak bir şey yok. Yani bu oyunda şanslı olan kazanıyor ya. Yetenek istiyor eyvallah da. Şans da istiyor biraz ya. Şans olmadan olmuyor.
Şans değil aslında, biliyor musun? Ben bu oyunda daha hiç jungle'ın bana geldiğini görmedim.
Ben jungle'ken geliyordum be, öyle deme.
Kanka sen jungle'ken bile en fazla bir kere ya da iki kere vuruyordun. O da ben ısrar edersem.
İstemiyorsun ki. Beğendim. Güzel olmuş.
Normalde şu an Master Yi'nin bana gelmesi lazım. Benim geri çekilmem lazım. Sonra da vadi almamız lazım.
Güzel. Bu Fizz artık beni birazcık zor kesecek galiba ya. Çünkü roam'a da çıkamıyor adam. İlk başta ne aldığını da çok anlayamadım ama. Hayır. Kaçar mıyız? Mastery. Help me. Ultim geliyor. Oynarız buraya. Güzel. Flash'ı biraz fail attım ama olsun. Sıkıntı yok. Ezreal ultisi yiyecekmiş gibi hissediyorum.
Yiyebilirsin bence Beyzat.
Atacağım şimdi şuraya ittirip. Neyse şu an yesem de ölmem herhalde. Kasamadı zaten.
Güzel, vadiyi de biz aldık. Ejder, ilk ejder de bizde. Harika.
Ya şu jungle'ların vadi almak olabilir.
Jungle'lar vadi almadığında neden vadi almıyorsunuz diye soruyorsunuz. Anlamıyorum sizi ya.
Anlamadım.
Jax yukarıdaymış. Fizz aşağı inmiş. Şuraya hemen ittirelim. O Q'yu görmediniz. Q'yu ben atmadım. Ben de bota ineyim. Belki bir şeyler çıkar. Ultim 15 saniye var.
Ya Master yapma işte ya.
Şu tarz şeylere bağırmayı keser misin? Teşekkürler.
Kanka adam aim'i keserek adamı çaldı benden.
Fizz burada.
Benim aim'i kesti.
Ben neden Q'larımı kötü kullanıyorum?
Hayır. Uf.
Şu ultiyi atayım öyle öleyim bari. Tamamdır. En azından işe yaradım son anda.
Ama Ezreal kaçtı.
<laughs> Tamam, önemli değil oğlum. Ezreal zaten gold vermiyor. Gerçi hiçbirisi gold vermiyor ama Master yetişir mi o? Yetişir umuduyla şu an bekliyorum. Yetişti yetişti. Hop hadi bakayım Mastery be.
Görüyorsun tabii.
Yani Mastery abi. Yani çünkü biraz fazla ortada. Şimdi ben level'da öndeyim. Bunu fırsata çevirebilir miyim? Jax burada değilse eğer. Şurayı keselim. Bu zaten kule altı oynuyor ya. Hadi ama sıkıldım. Ben Fizz'e ezilirim diye düşünüyordum da Fizz bir bayağı bir kötü oynuyor ya. Ben top side'e gideyim.
Gitmeyin.
Neden? Gider oğlum, kule gider.
Boş ver ya.
Olmaz öyle. Selamun aleyküm. Ciddi misin ya?
Sana ha ulti atmamış, W atmış.
Ben neden bu kadar saçma oynadım ki? Neden bu kadar saçma oynadım ben? Ben öyle böyle değil, bayağı bir saçma oynadım.
Bilmem.
Çünkü istediğim şeyi yaptım.
Oğlum kile odaklı olmaktan değil. Adam bana zarardan başka hiçbir işe yaramadı.
Gelmeye çalışıyorum da yetişemeyeceğim galiba.
Evet, sen de ben öldüm.
Sana demiyorum.
Ha.
Malphite falan gelir mi acaba? İkisini de kesebilecek güçteyim. Malphite'ın ultisi yoktu zaten.
<laughs> Güzeldi.
Şu Draktharr'ın pasifi çok hoşuma gitti benim. Şu an adam var ya mal oldu ya. Nereye gittiğimi anlamadı. Draktharr'ın bu yeni pasifi çok iyi ya. Şu görünmez etme olayı var ya kill alınca. Öyle artık ya. Üf, skill kullanmayacağım.
Bu arada vadi gitti.
Açmadı mı?
Hayır hayır, vadiyi açtık da. Yeni vadi çıktı ya.
Yo, vadi kesme.
Daha gitmemiş.
Gnar güçlü. Gnar çok güçlü.
Aşırı güçlendi.
Bir de şu an zırh kasıyor. Baş gardiyan zırhı nereye gidiyor ki? Ya bu yeni itemleri hiç bilmiyorum. Fiziki de iki attı. Allah'ım topluyor yine ya. Master gel de şunu keselim beraber. Ben bu adamı kesemem hiçbir şekilde. Hey. Kuleyi yani neden böyle bir vade açma gereği duyuyorsun ki?
Master mı?
Evet, çok saçma vade açtı.
Bana da aynısını yaptı.
Çalamadım. Çalmak istiyordum ben onu. Ben lane'e gideyim hızlıca. Geliyorum ona. Hayır.
Tamam.
Neyse. Yapacak bir şey yok. Ben ultiyi çok kötü atıyorum ikidir ya. 3 tane ulti kullandım. Birisi güzel oldu sadece.
Ya sen dua et haline. Ben hayatımda ilk defa Gunnar'a ezildim.
Olur öyle. Ama onu yememem lazımdı. Fizz de kasıldı ya. Ve hala da kill alıyor. Jax'e yetişemem. Fizz'in canı ne durumda? Var. Botta kimse yok. Şurada bekleyeyim mi? Büyük bir işsizlik yapıp. Ultiyi zaten kullanamıyorum adam gibi. <laughs> İşteyse bir işe yarasın.
Güzeldi.
Değil mi? Oluyor bazen öyle.
Fize gir, fize gir. Arkadan. Şimdi ultin olsa güzel olurdu işte.
Ultim olsa da onu da dojlardık ya. Ultimi bekletirdi. Jax'a geliyorum ben. Lucian topu tutmaya çalışıyor. Ben de yardıma gideyim. Hem de bir reset alayım. Yoğumum da bitti. Geliyorum sana. Bir fight atma da bir giden be. Şu an direkt fokusu ben alacağım diye korkuyorum.
Alabilirsin diyecektim, alamazsın.
Fizz'in ultisi duruyor sonuçta.
Duruyor. O kadar temiz öldüm ki.
Değil mi?
Yani isyan etmeye bile sebep bulamadım şu an.
Malphite ulti attı, öldün oğlum yani. Bunda neyin isyan edeceksin ki? Master ne yapıyor? Baron mu kesiyor? Ya abi şaka mısın ya?
Hayır bak Lucian da Gunnar'ı şeyi çekiyor, Baron'u çekiyor.
Evet. Onu da hiç anlamadım. Öl artık.
Efsane olur.
Çok iyi.
Helal.
Çok iyi.
Master ya.
Ben slow motion'da oynasam da biraz Malphite Q atınca oyun slow motion'a geçiyor ya. Ben hala base atmadım bu arada. Ben gidiyorum ya. Yeter. Siz ittirin.
Çizmeyi bile daha yeni bitirdim.
Böyle görmüyorum.
Ya
Arada sırada işte böyle gözüm kayıyor.
işte benim de biliyorsun chat olan sevdamı. Sürekli chatteyim ben.
Evet, sen chat'e çok sevdalısın.
İşte o huyumu bırakamıyorum. Ben de o yüzden sustural çekiyorum direkt, hiç uğraşmıyorum. Master Yi öldü mü? Galiba öldü. Evet. Kanka senin de gelmen lazım.
Ben oraya gelemem oğlum. Ben neredeyim? Ben şu an oraya gelmekle vakit kaybedeceğim. Buradan yarmam daha mantıklı.
Güzel denedi. Ya ben çalı aldım ama ya. Yemin ederim çalı aldım ya. Yapma bunu oyun ya. Bu arada sen
Bana çok zarar dokundu. Yani lane'de ezilmemin sebebi Master desem yalan olmaz yani.
Ya neden sürekli bir fight arama peşindesiniz ki? Neden yani? Ne gerek var abicim? Ya niye sürekli bir fight peşindesiniz?
Master kendini bir bok sandı ya.
Ya o zaten her kasılmış bir Master Yi'nin sözü değil midir? Ya da Trine. Fark etmiyor.
Öyle de abi kasmaması. Yani kasıldıysan oyunu bitirmeyi oyna.
Yapmıyorlar işte. Eğleniyorlar.
Sonra da kaybediyorlar. Sonra biz niye kaybediyoruz?
Oyundan statik ebedi kalktı mı? Neden artık Master Yi'ye statik ebedi almıyorlar?
Ebedi kalktı sanırsam.
Hayır, ebedi kalkmadı.
Nasıl kalkmadı ya? Ebedi gitti gibi.
Yusuf alıyor. Yusuf alıyor.
Bilmiyorum.
Aa, çalamadım. Üzdü. Ben onu çalarım umuduyla oradaydım ya. Ya bize gelen Malphite'lar hep AP kasıyor. Neden acaba? Kanka
Lan ne oldu? Niye oraya gitti?
oynayamam ben bu arada.
Ben marketteydim. Ebedi gitmiş mi gitmemiş mi diye bakıyordum. <laughs> Kapattım.
<laughs> Ben arkalarından dolaşacağım. Ezreal buralarda.
O kadar kötü girdiniz ki.
Girmedim ki ben. Master Yi neyine güveniyorsa. Ya ben girecek pozisyon arıyorum.
Yani girseniz girin şuraya.
Hayır hayır, şu an değil. Master yok oğlum.
Hayır oğlum, Master Yi yazmış. Çık çık çık, boş ver.
Ay, o ulti değer daha bana var ya, ben o kadar ki şanssızım yani.
Master Yi çok saçma girdi. Sırf onun yüzünden orayı kaybettik. Ben çok gerideydim. Benim önde olmam gerekiyordu.
Senin şu an birazcık önde olsan fight oynarız bu arada.
Oynarız. Emin misin?
Evet yani birazcık önde senin kalman lazım. Ama hasar yemeyecek şekilde.
Oo. <laughs> Peace Base attı bu arada.
Yok atmadı.
Aa, atmamış. Kim attı? Gnar mı attı?
Olabilir. Onun canı azdı biraz. Evet yine leş gibi bu ultiyle buradayız. Teşekkürler, iyi günler.
Ulti tutsaydı yalnız ben toplardım. Çünkü canım çok azdı. Vuramadım.
Master'ı topladı.
Aynen, Master Yi top.
<laughs> Master yanlış kişi.
Bak bak bak.
Ne yapıyorsun? Master. Neyse tamam. Kill peşinden koşma. Bak kill peşinden koşmak yani bu kadar zor değil ki.
Sana sordum işte. Uğraşmak istemedim. Allah Allah. <laughs> Yalnız biz güzel ejder ruhu almışız.
Evet.
Güzel.
Ben sana işte o yüzden Master iş yapıyor diyorum ya. Ya Master iyi. Kötü değil.
Yani Master Yi kötü. Ama ejder konusunda iyiymiş. <laughs> 12 kişi arasında bana mı tutturdu o?
<laughs> Bana diyecekti de işte. Ben bayağı arkalarda oynadım.
Ben bana diyeceğini hiç düşünmemiştim, biliyor musun?
Lucian ittiriyor. Lucian'a gideyim ben. Güzel. Lucian kule sana vuruyor Lucian. Alo. Tamam çık çık. Hiç, hiç oyalanma çık. Hiç tereddüt etme.
Geçmiş olsun.
Ona geçmiş olsun, ben kaçtım. Hiç yani affetmem, satarım. Hiç umurumda olmaz.
<laughs> Kanka zaten satman gerekiyor yani.
Çünkü ben bir suikastçıyım. Like atın. Şimdi ne alalım? Gecenin kıyısı alalım. Bu arada video hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkürler. Like atın. 3 kez söyledim.
Her like 1 lira değil mi? 1 liraydı.
Ne?
Evet, her like 1 lira kanka.
Allah Allah. Like atın. <laughs>
<laughs> Vales diyor ya. İşte söylüyorum diyor. Her like 1 lira diyor.
Abi like'lar para vermiyor ki. Like'lar öne çıkarıyor işte. Tek yaptığı şey bu yani. Başka bir işe yaramıyor. Bilmeyen varsa öğrensin burada.
Kanka bunu herkes dedi yani. Sence öğrendiler mi? Senin demen de mi öğrenecekler?
Bilmiyorum yani. Öğrenmek isteyen öğrenir abi. Niye öğrenmesin?
Like zaten niye parayla olsun ki? Yani YouTube geliri sadece reklamdan... Aa, konuşamadım. Reklamdan oluyor.
Ya ben Allah'ım Fizz her yerden Fizz çıkıyor.
Orada yalnız fetiş var.
Master nerede?
Master öleli çok oldu kanka. Gel kanka, ben geldim. Ultim de var.
Benim hiçbir şeyim yok.
Bir şeyin olmasına gerek yok. Play'e vursan yetiyor.
Bu oyun bitti ki zaten. <laughs>
<laughs> Ben bitirdim.
Helal sana.
Gençler, ben bitirdiğim için benim kanalıma hemen abone olun.
Ya bir sus ya. Reklam yapma.
Ne oğlum, reklam yapmayacaksak ne işin var ya?
Sessiz ol ya. Honorcumuzu da atalım. Günün ilk galibiyetini de aldık. Güzel. 12 LP mi? Hiç vermeseydin ne gerek vardı?
Bana 16 verdi.
29K vurmuşum. Brand benden fazla vurmuş. Ben niye bu kadar az vurmuşum? Neyse olur öyle şeyler.
Ben kaç kalmış?
Sus be. Video kapanışı yapacağım. Bir sal beni. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, benim kanalıma abone olduktan sonra.
Ya geriyorsun beni bazen. Onun kanalına abone olmuyorsunuz.
Tamam hadi yap kanka, izin veriyorum.
Teşekkürler.
<laughs>
Bana baba demeleri lazım. Bok çuvalları siz. Peki. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Yani bunlar ücretsiz şeyler biliyorsunuz zaten. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki LoL videosunda görüşürüz. Çekilişin sonuçlarını açıkladım. Onu da unutmayın. Yani sol üstte sağ üstte falan videonun başında görmüşsünüzdür. Tekrar izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.